Abi Slav dillerini öğrenmek zaman kaybı mıdır yoksa 1-2 yıla öğrenilebilir mi sence? Güzelim, bir planın varsa hayatta Rusya ile veya Slovenya ile bir Balkan ülkesiyle işte bir iş yapacağım, orada okuyacağım falan. Yap. Ama durup dururken ben Slovakça öğreneceğim. Al götüne sok. Ne yapacaksın amına koyayım? <laughs> Ben sizin hayattan ne istediğinizi, gelecek planlarınızı nereden bileyim de size şu okunur, şu okunmaz diye tavsiyeler vereyim. Evet, ben de o fikirdeyim. Bence de İngilizce dışında dil öğrenmek vakit kaybı yani. Tabii bunu herkese genelleyemem. Farklı yönde bir idealin varsa evet, senin için gereklidir. Çok daha fazla dil biliyor olmak. Ya Almanca'ya da gerek yok arkadaşlar. İngilizceyi biliyorsan tamamdır bu iş. Çünkü adam akıllı bir Almanca kitap makale varsa o İngilizceye çevriliyor zaten. Sie liegt in einen meinen, ich kann nicht ertragen. Sale ale dale vor, ich liebe dich dann sing ich vor. Dann sing ich vor.